Memleketten havadisler. Ekşi Sözlük'te şöyle bir başlık var. dört Ekim iki bin yirmi dört İstanbul Vahşet Günü. Evet, bu lanet günde iki adet varlık bir kadına Beyoğlu'nun ortasında tecavüz etmeye kalkıp serbest bırakıldı. Daha sonra görüntüler ortaya çıkınca tekrar tutuklandı. Bir adet yabancı uyruklu varlık bir galeriden araba çalıp Avcılar E beş yan yolda önüne gelen herkesi ezdi. Bir adet psikopat on dokuz yaşlarında iki kızı parçalarına ayırıp Fatih'te sur üzerinden atlayarak intihar etti. Tek bir günde oluyor arkadaşlar bunlar. Şimdi ee, unuturuz bunları da unuturuz. Unuturuz. Şimdi bu kızları kesen orospu evladı neydi adı? Semih Çelik. Şu an bu konuşuluyor. Gündemdeki en e, çok konuşulan olay bu. Ne kadar konuşulacak bu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir vahşet ne kadar konuşuluyor Türkiye'de biliyor musunuz? Daha büyük bir vahşet olana kadar konuşuluyor. Bunu unutacaksınız, garantisini veririm. Vallahi bak. Mesela söyleyeyim, şimdi söylediğimde hatırlayacaksın. Çoktan unutmuşsun. Daha yakın zamanda gene bir tane orospu evladı. Orospu evladı derken asla annesinden babasından bahsetmiyorum. Orospu evladı yani çok yerinde bir küfür. Duygularımı anlatmak için. Yani bir orospu evladını tarif etmek için kullanacağınız küfür orospu evladıdır. Yoksa annesiyle babasıyla alakası yoktur. Çünkü dediğim gibi bak şimdi ondan bahsedeceğim. Ee, annesinin kafasını kesen orospu evladına da orospu evladı demiştik. Halbuki kadının kafasını kesmiş. Kadıncağız katilini emzirmiş zamanında, düşün yani. E ne oldu bak, unuttuk onu. Unuttuk abi. Neydi adı? Vallahi hatırlamıyorum. Ne oldu ona? Tedavi mi görüyor? He? Topluma mı kazandıracaklar? Çok mu lazım? Hı? Çok mu lazım? İhtiyacımız mı var? Yeterince kalabalık değil miyiz? He? Topluma kazandırırsın. Nasıl kazandırırsın biliyor musun? Geleceğim ona. Birazdan anlatacağım. Şimdi söylemek istediğim şeyler var. Ee, karışmasın, konular dağılmasın. Çünkü çok fazla söylemek istediğim şey var. Şimdi aynı gün başka ne oldu? Tecavüz girişimi. Evet. Bayağı yolun ortasında yatırıyor kızı. Ciddi ciddi tecavüz girişimi amına koyayım. Cürete bak. Ne demiştim? Unutacağız. Unutacağız. Tıpkı bir önceki o kesme, e, insan kesme örneğindeki gibi bunu da unutacağız. Bak şimdi söyleyeceğim, gene hatırlayacaksın. Gene yakın zamanda bir tane Suriyeli mi artık ne sikim ırktansa orospu evladı asansörde kadının tekine, genç bir kıza tecavüze kalkışmamış mıydı? Ne oldu o orospu çocuğuna? Hı? Nerede o orospu çocuğu? He? Taşaklarından astılar mı onu tavana? Aldı mı cezasını? Nerede o orospu evladı, nerede? Ne oldu bak, unutmuşuz. Bunları da unutacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bunlar da geçecek. Çok daha büyük vahşetlerle karşı karşıya kalınca bunları da unutmuş olacağız. Bakın bu olaylar gündem oldu. Ne zamandır Narin Güran'ı konuşuyorduk.
Bakın unuttuk. Onunla alakalı bir gelişme var. Ee, babasının evinde öldüğü kesinleşmiş diye bir haber çıkmış. Yani Kıçı Kırık köyde, Kıçı Kırık köyde e, küçük bir kız öldürülüyor ve katil bulunamıyor. Bulunamıyor abi katil. Bu adalet sisteminin beceriksizliğidir. Bu bireysel olarak polisin beceriksizliği, jandarmanın beceriksizliği değil. Balık baştan kokar. Bu adalet sisteminin asalaklığıdır, beceriksizliğidir. Asayişi sağlayamamasıdır. Bütün bu olan olaylar, bütün bu vahşetler adalet sisteminin yetersizliği, asalaklığıdır. Ve maalesef hukuk bizim gibi, daha doğrusu bizim gibi konuma gelmiş olan, bizdeki bu konuma gelmiş olan bir ülke için yetersizdir. O medeni hukuk falan filan yetersizdir. Ne olması gerekir? Baya baya Dexter gibi, Punisher gibi kahramanlar çıkması gerekir aramızdan. Ki öyle kahramanlar çıksa bile bence gene e, suçlular yeterli cezayı almamış olur. Çünkü ölüm onlar için kurtuluştur. Al bak o e, kızları öldüren orospu çocuğu attı kendini, kurtuldu. Ha gerçi ne olacaktı? Yani girecekti hapse. Babalar gibi bakacaktık ona hapiste. Tabi. Eğer nüfuslu birisi olsaydı da ne olacaktı? Cem Garipoğlu gibi olacaktı. Birkaç sene kalacaktı. Ondan sonra öldü mü öldü ayağına. Kaçıracaklardı yurt dışına. Ama muhtemelen o kadar, belli ki o kadar nüfuslu birisi değil. Ee, bu arada Cem Garipoğlu'nun da tekrar mezarının açılması söz konusu. Yani gerçekten o e, şöyle bir şey bekliyor musunuz o çıkacak olan raporda? Mezardaki kişi Cem Garipoğlu değildir. Böyle bir şey bekliyor musunuz gerçekten? Yani bu amına kodumun, bakın. Bu amına kodumun memleketinde satın alınamayacak adam kalmış mı ya? He? Kalmış mı? on sene sonra böyle bir şey gündem oluyorsa zaten o mezardaki Cem Garipoğlu falan değildir. Cem Garipoğlu da muhtemelen artık ne cehennemdeyse ne sikim yerdeyse bu olayları izleyip götüyle gülüyordur. Vallahi gülüyordur yani. Ulan ailesi e, Münevver Karabulut'u kestikleri koltuğun üzerinde oturdular. Resmen zafer pozu verdiler. Taşşak geçer gibi. Bak daracık koltuk abi, bir kişi iki kişi oturursun ona. Sıkışmışlar. Gülüyorlar. Kasıtlı yapılmış belli yani. Kız kardeşinin paylaşımları falan. Taşşak geçiyorlar oğlum sizinle. Vallahi bak gaza getirmek için söylemiyorum yani. Tutup da saçma salak da gidip şey yapmayın yani, bu adam böyle konuşuyor, milleti kin ve nefrete sürüklüyor. Yeterince kin ve nefretle dolmadıysanız zaten Pollyanna'sınız amına koyayım. Vallahi bak. Ben doldum. Ben doldum yani. Gerçekten doldum. Bu Jeffrey Epstein denen orospu evladının öldüğüne inanan Cem Garipoğlu'nun öldüğüne de inanır. Öyle.
Ölmeyenler ne oluyor? İşte bir tanesi işte annesinin kafasını kesti. En son tedavi görüyordu bildiğim kadarıyla. Artık takip edemiyoruz amına koyayım. O kadar çok şey var ki. Hangi birini takip edeceğiz? Sokaklar güvensiz. Ya geçen gün çocuğumu parka götürdüm. üç yaşında bebeğim yani. Bak ben otuz beş yaşında adamım. Yani geçmişimde kickbox yaptım. Aktif olarak fitness yapıyorum. Hani gücüm kuvvetim yerindedir yani ortalamaya göre. Dur dedim ya şu emaneti alayım da öyle çıkayım. Emanet aldım yanıma, emanet. Parka giderken çocuk parkına amına koyayım emanetle. Erkek halimle. Düşün yani. E kadınlar tabii tedirgin. Kadınlar tedirgin abi. Kadın cinayetleri. Ama unutulur ya, merak etmeyin. Unutulur. Yani normalleşmiş şerefsizlikler yaptım ya bu başlığı. Sürekli kadın cinayeti biz konuşuyorsak bu normalleşmiş bir şerefsizliktir. Normalleşmiş bir şerefsizliktir. Başka normalleşmiş şerefsizlikler neler? Bir sürü var. Bir sürü var ama bak bunlar büyük olaylar. Daha nispeten küçük olaylar da var. Kaldırıma park etmek, yaya geçişinde durmamak. Ne diyorduk? Konuyu dağıtmayayım. Kadın cinayetleri. Al bak daha geçenlerde gene bu olaylar gündem olunca gene arka planda, geri planda kaldı. Öldürülen polis memuru Şeyda Yılmaz. yirmi altı tane suç kaydı olan orospu evladı tarafından öldürüldü. Şimdi ben benim yirmi altı tane suç kaydım olsa ve ben bir orospu çocuğu olsam e, yirmi yedinci kere de suç işlerim. Nasıl olsa bir şey olmuyor. Yani. Ne yapmışlar piçi? İşte çuvala geçirmişler. Hayvan aracına koymuşlar. Aşağılamışlar yani akıllarınca. Bana sorarsan kapasitesiz işler. Gerçekten e, zaten kanunsuz, hukuksuzca yapılmış bir iş. Yani polisin hukuksuzluğu, kanunsuzluğu normalleştirmesi. Polise lafım yok ha. Polis, polis yakalıyor bunları amına koyayım. Bak polis bunları yakalıyor. Bunları adalet sistemi artık hakim, savcı neyse salıyor abi. Ya çocuğun suç kayıtlarına bakıyorsun. Taciz, tecavüz. Mesela tecavüz, mesela bunu en son hangi hakim e, serbest bıraktı? Tespit edilsin. Tespit edilmeli. Bu çocuğu yargılayanlar, bu orospu evladını yargılayanlar, serbest bırakılanlar, serbest bırakanlar özür dilerim. Tespit edilmeli ve görevlerinden alınma ve ilk önce bir soru sormas, sormak lazım bunlara yani. Niye serbest bıraktın kardeşim sen bunları? Hangi maddelere dayanarak? Ya bu orospu evladına ben görsem, tamam mı? Ee, ya bak bu öyle bir şey ki. Cüretim var. Boğazına sapla bıçağı, gebersin amına koyayım. Vallahi bak dünya bir pislikten kurtulsun. Ama insan şunu düşünüyor bak. Bak psikolojide bunun iki türlü açıklaması vardır bu öfkenin. Birincisi bunu yapmamalıyım. Bu yanlış, bu cinayet. Bundan ötürü otokontrolümü sağlamalıyım. İkincisi ise şu. Bunu yaparsam daha sonra başıma gelecek olan şeyin korkusu. İşte hapse girme korkusu. Ya orospu çocuğu her türlü suçu işliyor rahat rahat. Ama bizim gibiler bir tane bu orospu çocuğunu öldürmeye çekiniyoruz. Neden? Hapse gireriz çünkü amına koyayım. Bu böyle işte.
Ama çekinmeyeceğim bundan sonra abi. Çekinmeyeceğim. Geldi. Benim canıma kastetti. Çoluğuma, çocuğuma, aileme saldırdı. Öldüreceğim amına koyayım. Açıklamasını da yaparım. Açıklamasını da yaparım. Keyfi adam öldürmedim. Orospu çocuğu geldi. O beni öldürecekti. Yani benim anam ağlayacağına onun anası ağlasın kardeşim. Bu yüzden beni hapse atacaksanız da buyurun atın amına koyayım. Onu yirmi altı kere atmamışsınız. E yazık öldü kadıncağız ya. Bir de bak öyle bir şey ki ka-, ça-, silahlı çatışmaya giriyorlar. Polisin de bazı konularda eli kolu bağlı. Polis de ateş ediyor ona. Kadın da ate-, ateş ediyor ona ama işte öldürmemeye çalışıyor abi. Yok bacağına nişan alayım. Orospu çocuğu çatır çatır tar-, tarıyor polisi. E ne oldu abi? Şimdi meslektaşları orospu çocuğunu bindirmişler. O, o çuvala geçirmişler, bindirmişler arabaya. Soğudu mu gerçekten işleri? Soğuduysa ne ala? Mesela benim soğumadı. Benim nasıl soğur? Benim nasıl soğur? Buna gelecektim zaten. Şimdi mesela bu orospu çocuğunu alacaksın abi. Tamam mı? Öyle hapiste hapiste beslemeyeceksin. Alacaksın abi. Tamam mı? Üzerinde psikolojik deneyler yapacaksın. Psikiyatrik ilaçlar deneyeceksin. Ne bileyim kanser ilaçları deneyeceksin. Alzheimer için ilaçlar deneyeceksin. Tıbbi tedavilerde gerekli olan şeyler neyse onların o deneyleri bu orospu çocukların üzerinde yapacaksın. Bütün bunları yaptın mı? Tamam mı? Yap abi, bunların üzerinde yap ya. Hayvanların üzerinde yapacağına bu orospu çocukların üzerinde bak. Direkt insan amına koyayım ya. Topluma böyle faydası olur bunların. Bak bunları topluma kazandırmak istiyorsan bunu yapacaksın. Bütün bunları yaptın mı? Bitmedi. Bak o yüzden dedim az önce Dexter ve Punisher olmak da yetmez diye. Yetmedi. Yetmedi. Kapatacaksın abi. Her gün bir uzvunu keseceksin. Canilikse canilik. Her gün bir uzvunu keseceksin. Yaşatacaksın. Acı çekecek. Bir gün bir parmağını keseceksin. Yarın dişini çekeceksin. Vallahi bu birkaç ay devam edecek. Ondan sonra geberteceksin. İşte bunu yaparsan, işte bunu yaparsan belki benim içim soğur biraz. Bir nebze. Bu abi. Adalet böyle sağlanır. Adalet böyle sağlanır. Yani diyor bak normalleşmiş şerefsizlikler işte bunlar. Ve ipin ucu koptu artık ya. İpin ucu artık koptu. Hani bu saatten sonra toparlayamazsın abi. Bu saatten sonra toparlayamazsın. Yozlaştık. Gerçekten. Daha işte daha basit olaylar. Kaldırıma park eden arabalar. Ya kaldırımda yürüyorum. Çat karşımda araba amına koyayım. Nasıl oluyor? Bak bu nasıl oluyor biliyor musun? Bir kişi park ediyor oraya. Tamam mı? Şimdi e, park edecek yer yok. İstanbul özellikle çok kalabalık. Otoparka da millet para bayılmak istemiyor. Önüne gelen yere park ediyor. Şimdi bir kişi park etti. Park etmemesi gereken yere. Gidip o adamı uyarmak yerine, gerekli cezayı kesmek yerine, yılanı daha küçükken başını ezmek yerine buna tolerans gösterirsen diğer adam da gelir oraya park eder. Öbür adam da gelir oraya park eder ve bu normalleşmeye başlar. Ve bütün bu bok böyle başlar zaten. Ya bak başka örneğini vereyim sana hakikaten. Mesela herifin teki geldi yolun ortasına sıçtı. Sıçtı abi. on kişi düşün, tamam mı? yedi tanesi sıçsın yolun ortasına. O diğer üç tanesinin bakın bu yanlış demesi artık bir şey değiştirmez.
Aksine o yedi kişi düzeltmeye çalışan üç kişiyi linçler. Çünkü artık orası, o yolun ortası sıçılan bir yer olmuştur. Anladınız mı? Normalleşmiştir bu. Bu bok böyle başlar. Bu yozlaşma her zaman böyle başlar. Ve başladı. Ve başladı. Hadi bunlar basit olaylar dediğim gibi. Kadın cinayetleri, erkek cinayetleri, tecavüz girişimleri, tecavüz girişimleri. Ya bu şey ya var, bunun da kültürü var ya, böyle Pakistan, Hindistan, e, bütün ülkenin genelinden bahsetmiyorum. Bu ülkelerin de var medeni yerleri, siktir boktan yerleri. O Pakistan'da bayağı tecavüz kültürü var ya. Bayağı yirmi otuz kişi kadınlara çağırıyorlar. Affedersin. Var abi, bir sürü örneği var yani. Neden? Normalleşmiş amına koyayım. E bizde de böyle olursa ne olacak? Olmaması için ne yapacaksın? Sikinden asacaksın tavana amına koyayım. Gerçekten bu laf iç, laf şeyi söylemiyorum ha. Şimdi bazıları da anırıyor şeriat gelmeli. O sizin ay, sizin ben ananızı sikeyim. Tamam mı? Şeriat şeriat diye anıranlar. Siktirin gidin şeriat ülkesinde yaşayın. Ha, beni eleştirenler olacak. Sen öyle diyorsun, şeriattan daha katı şeylerden bahsediyorsun. Yok kardeşim yani tamam. İşte medeni kanunmuş, demokrasiymiş. Bunlar çok daha sonrasının meselesi yani. Biz şu an o şeyleri geçtik. O aşamaları geçtik yani. Geçtik kardeşim. Evet abi, çözüm. Çözümü tekrar hatırlatıyorum, toparlıyorum. Sokak ortasında tecavüze yelteniyorsa biri, cezası sikini kesip ağzına vermek ve ibret için sergilemektir. Bakın tecavüze kalkışırsanız cezanız bu olur diye gözdağı ver. Bu gözdağını ver bakalım, bir Allah'ın kulu tecavüze kalkıyor mu? Kadın cinayetleri mi? Tehdit mi ediyor eski kocası? Topluma kazandırmalı o adamı, nasıl mı? Al ipnenin evladını, psikiyatrik ilaçları üzerinde test et. Ne gerek var farelere, hayvanlara? Ne bileyim kadavra yap, kanser ilaçları dene. Toplumun lehine kullan bu şerefsizleri. Ne hapsatıp besleyeceksin? Ki atmıyorsun zaten yani. Radikal yaptırımlar adam eder bu ülkeyi. Yaya geçidinde yol mu vermiyor? Dik oraya gizli sivil polisleri, indirsin bir temiz dövsünler. Üzerine bir ton ceza kessinler. Bak bakayım bir dahakine sike sike nasıl yavaşlıyor. Yasaklı ırk itiyle gezen saç tıraşını siktiğim piçini koy itiyle beraber dar bir kafese bir ay. Koy abi. Bak bakayım o it e, dostu muymuş? Köpek en iyi dostu muymuş onun? Bak bunlar kesin çözümlü cezalardır. Yap oğlum bunları. Yap. Bir aya kalmadan cennete dönsün ülke. Hukukmuş, kanunmuş. Bize göre değil bunlar. Bunlar dediğim gibi sonralarının meseleleri. Bunlar ütopya, bunlar fantezi. Hangi ipnenin evladı politikacı izin veriyor uyuşturucunun ülkeye girmesine? Tespit et, as orospu evladını sallandır. He, ama sen tabii ne yapacaksın vatandaş? Önce başına namuslu adamlar getireceksin.
Ama gel gelelim böyle bir lüksünde yok. Her bakımdan yetersiz bir muhalefet. İnsanların siktiri boktan e, seçimlere mahkum edilmesi. Son seçimde oy falan kullanmadım. Şimdi benim bulunduğum ilçenin belediye başkanının kaseti çıktı. Eskiden kaseti çık- kasetleri çıktığı zaman e, istifa ederlerdi. Yani o da tuhaf bir olaydı. Her türlü her boku yerler, her türlü hırsızlık, kansızlık, ihalede fesatlık, her türlü suçu işlerler, istifa etmezler. Seks kasetleri çıkar, istifa eder. O da acayip. Ama artık onu da yapmıyorlar. Mesela bizim belediye başkanımız etmedi istifa. Rakip olarak da ona iktidar e, partisi eski bir belediye başkanını aday gösterdi. Yani buranın eski belediye başkanıymış. Ulan sordum soruşturdum bu adam hani niye eski belediye başkanı ki o zaman niye bıraktı görevi? O, onun da zamanında kaseti çıkmış, o yüzden <laughs> bırakmış. Şimdi bizim önümüze koydukları seçenek iki tane kaseti çıkan e, belediye başkanı. İktidarın ve ana muhalefetin adayları. Bunlar arasında seçim yaptık biz şimdi. Buyur. Zaten be, yani zaten neyini düzelteceksin abi diyorum bak. Kaldırıma park etmiş arabalar. Kaldırım mesela kaldırımda gidiyorsun. Tak kaldırım bitiyor. Bina başlıyor önünde amına koyayım. Hangi belediye düzeltebilir ki bunu? İşte biraz önce verdiğim örnek abi. Zamanından ipin ucu kaçmış, normalleşmiş, normalleşmiş, bu hale gelmiş. Komple yıkman lazım şimdi. Komple yıkacaksın bu şehri, baştan yapacaksın. Ya onu da yapacak bir Allah'ın kulu yok açıkçası. Of of. Ya çok şey vardı aslında söylemek istediğim. Bilmiyorum hepsini söyledim mi açıkçası. Biraz içimi dökmek istedim, biraz dolmuştum. Yani ben çözümümü de söyledim size. Ben tabii ki hukuk ülkesi olmak isterim. Tabii ki hukukun üstünlüğü söz konusu olsun isterim. Ama bakıyorsun oluyor mu? Olmuyor. Ee, o zaman dediğim gibi daha radikal şeyler yapmak lazım. Ancak böyle düzeliriz.